Nuri Doğan Turizm Rehberliği'nde altı Mayıs'ta Konya'dan direkt uçuşla hac yolculuğuna çıkacak olan adaylar için bilgilendirme toplantısı düzenlendi.
Buraya gelen görevlilerimizin ve kafile başkanlarımızın tamamı uzun dönemi kapsıyor.
Toplantıya katılan hac adaylarının mutluluğu ve heyecanı gözlerinden okunuyordu.
Sevinçliyiz tabii. on bir senedir bekliyordum. Bugün nasip oldu inşallah.
Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız.
Güzel bir duygu. Görevimizi yerine getirmek için kutsal topraklara gideceğiz.
Çok bekledik, sabırla çok bekledik. on altı sene bekledik.
Düzenlenen toplantıda kafile, hac süresi boyunca kendilerine rehberlik edecek hocalarını da tanıma fırsatı buldu.
Nuri Doğan Turizm Hac ve Umre Acentesi olarak iki bin yirmi beş yılında hacca gidecek olan kardeşlerimiz için bugün bir tanışma, kaynaşma ve bilgilendirme toplantısı, seminer düzenlemiş bulunmaktayız.
Nuri Doğan Turizm Hac ve Umre Sorumlusu İsmail Gümüş, hacı adaylarımız için tüm hazırlıklarımızı tamamladık dedi.
Biz hem Konya'da hem Mekke'de hem Medine'de bütün hazırlıklarımızı tamamladık ve hazırlanmaya da devam ediyoruz. Çünkü orada Allah'ın misafirlerinde eksiksiz bir ibadeti tamamlamaları gerekiyor. Ona biz yardımcı olacağız. Şirketimizin sahibi Erdal Doğan Bey şu an Mekke-i Mükerreme'de otellerin son durumlarını kontrol ediyor ve biz de burada hacılarımızı Mekke'ye ve Medine'ye hazırlamaya çalışıyoruz inşallah.
Labbayk Allahumma labbayk. Labbayk la şerike lek labbayk.